Yanağım yanağında, dudağın dudağımda.
Niye sesi bu kadar açık bunun?
Salla beni sevdiğim, gönül salıncağında.
Aman ya.
Salla beni sevdiğim, gönül salıncağında.
Var ya, bu evdeki her şey Murat gibi antika ha.
Başım dönsün, her şey dönsün, salla beni dünyam dönsün, gönül salıncağında. Başım dönsün, her şey dönsün, salla beni dünyam dönsün, gönül salıncağında.
Şunu kapatır mısın?
Deniyorum.
Allah'ım yarabbim.
İzin var mı?
Yok. Hem çalışma var, duymuyor musun?
Yok ya. Artist.
Ya pilini de taktım çalışmıyor. Hay Allah'ım. Oh be.
Hadi biraz acele edin. Ya hadi hadi.
Tamam tamam.
Hadi biraz seri ya.
Uf. Bunun bir kolisi bile servet be. Montlara bak.
Ne zannettin oğlum? İşte bu kamyonu kaldıracağız.
Bütün kamyonu mu?
Yok, bir kolisi. Karşında kim var oğlum senin?
Ya şimdi bu kamyon yüklendi, tamam. Tam hareket ederken tak önüne çıkıp diyeceğim ki muhasebeden seni çağırıyorlar.
Hı hı.
E o da tamam. Ama kamyonu nasıl kaldıracağız? İşte o tamam değil.
Niye oğlum? Hazır kamyon. Hop atlayıp fırlayacağız.
Bu adam kamyondan anahtarını alıp muhasebeye çıkar. Hiç riske atamayız.
Ee, ne yapacağız peki?
Takip edeceğiz. Boş bir yolda korna kıyamet durduracağız.
Ne diyeceğiz?
Plakan düştü düşüyor diyeceğiz. Adam arabadan inince arabayı alıp vın. Hop hop. Dayı arka plakan düşmek üzere ha.
Hop!
Bak bir tane vidası kalmış.
He? Plaka mı?
Ha, tek vidası kalmış.
Allah Allah. Sağ olasın. Ha.
Sen de sağ ol dayı.
Gel, gel, gel. Fırlayın lan, fırlayın, fırlayın.
Hadi, hadi, hadi yürü.
Lan nereye gidiyorsun? Lan nereye götürüyorsunuz?
Ne demişler? Hayatta her şey olabilirsiniz ama sanatçı olamazsınız. Oğluma klip çektirteceğim ben, klip. Koçum benim. <laughs>
Oo! Kardeşim ocağımı yıktınız ya.
Saime Hanım geldi mi?
Geldi aşağıda. Genelde bu dışarı çıkmalar uzun sürerdi ama bu sefer çok...
Söyler misin yine o bitki çayından yapsın, çok iyi geldi bana.
Nesrin Hanım, sizinle konuşmak istiyorum.
Çok mu acil?
Evet, çok acil. Çok dokunuyor bana bu halleriniz.
Hangi hallerim?
Burada verdiğim bir emek var yani. Hafta sonu demedim, bayram demedim. Bir kere dışarı çıkabilir miyim hiç demedim.
Nakiye ne kadar yorgun olduğumu görmüyor musun?
Ben de yorgunum. Hem de yılların yorgunluğu var üzerimde. Ama nerede karşılığı? Yok. Daha dün gördüğünüz Saime Hanım'la kırk yıllık ahbapmışsınız gibi konuşup dertleşiyorsunuz. Benim bir kere bile elimi sıkıca tutmadınız. Ama onun elini tuttunuz.
Sen Saime Hanım'ı mı kıskandın şimdi?
Evet, kıskandım. Saime Hanım'ın çayı, Saime Hanım'ın salatası. Saime Hanım geldi mi? Saime Hanım gitti mi? Hep Saime. Hiç Nakiye diyen yok.
Nakiye,
Efendim?
bu konuyu kapatabilir miyiz? Hem senin mutfakta işlerin vardır.
Bir gün buradan gidersen beni çok ararsınız Nesrin Hanım.
Gitmezsin, gitmezsin.